Küp zamanın başlangıcından önce de vardı. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Tek bildiğimiz dünyalar yaratabilecek ve onları yaşamla donatacak güce sahip olduğuydu. İşte ırkımız da böyle var oldu. Kısa bir süre uyum içinde yaşadık. Tüm büyük güçlerde olduğu gibi bazıları onu iyilik için, bazıları da kötülük için istiyordu. Ve sonuçta savaş başladı. Bu öyle bir savaştı ki gezegenimizi ölüm sarana değin yiyip tüketti. Ve küp uzayın engin derinliklerinde kayboldu. Biz de dünyamızı yeni baştan inşa etme umuduyla uzayın dört bir yanına dağıldık. Yıldızları, gezegenleri teker teker aramaya başladık. Tam umutlarımızı yitirdiğimiz anda dünya adındaki bir gezegenden bir şey keşfedildiğine dair mesaj aldık. Ama ne yazık ki geç kalmıştık.